Rumba, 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 rumba,
Kevin Mitnick, kendi deyimiyle abartılmış olan ününün kurbanı olan Mitnick, Adalet Bakanlığı tarafından Amerika Birleşik Devletleri tarihinde en çok aranan bilgisayar suçlusu olarak tanınıyor. En ünlü aktivitesi telefon sistemlerini hacklemek ve Digital Equipment Corporation'un bilgisayarı ağına girip yazılım çalmak. Ceza aldı mı? beş yıl hapis, arkasından sekiz ay bilgisayara dokunmama cezası aldı. Cezasını çekti, şu an dışarıda. Tsutomu Shimomura bir beyaz hacker olarak adını Kevin Mitnick'i yakalayan kişi olarak duyurdu. F B I ile işbirliği yaparak kendisini zamanında hacklemiş olan Mitnick'ten intikam aldı. Her türlü cep telefonunu kolaylıkla modifiye edebilmesiyle biliniyor. Jonathan James hacker suçlaması ile tutuklanan, yargılanan ve hüküm giyen ilk on sekiz yaş altı bilgisayar kullanıcısı olan James on altı yaşında tutuklandı. En ünlü aktivitesi Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'ndaki bilgisayarlardan birine bir arka kapı programı yerleştirdi. NASA bilgisayarından bir nokta yedi milyar dolarlık yazılım çaldı. Ceza aldı mı? on yıl ceza aldı. altı ay indirildi ve iyi halden salıverildi. Bilgisayarlara dokunması yasak. Kevin Poulsen, kod adı Dark Hunt olan Poulsen'ın en ünlü aktivitesi La Radyo Evi'nin Kiss F M telefon hatlarına girerek kendisine çekilişle bir Porsche ve başka bir dizi ödül kazandırması oldu. Federal veri tabanına girmek isterken yakalandı. Ceza aldı mı? beş yıl hapis. Şu anda dışarıda ve gazeteci olarak çalışıyor. Linus Torvalds, Windows'un en büyük rakibi. Linux'u icat eden Torvalds bilgisayar hayatına Commodore VIC yirmi ile başladı. Yaptığı en büyük hack ise ünlü ev bilgisayarı Sinclair'in işletim sistemini değiştirip kolaylaştırması oldu. bin dokuz yüz doksan bir yılında Linux sistemini ortaya çıkarmasıyla dünyaca tanınır bir isim oldu. Richard Stallman, G N U projesinin babası olan Stallman okul yıllarında M I T'te kadrolu beyaz hacker olarak Emacs projesinde çalışıyordu. Her kurulan şifreli koruma sistemini kırıp öğrencilere açık halde getirmesiyle ünlendi. Robert Tappan Morris, dünyanın ilk solucan yazılımı olan Morris solucanının üreticisi olan Robert Tappan Morris, bu programı aslında internetin ne kadar büyük olduğunu test etmek için yazdığını iddia etmekte olsa da programın çok büyük sayıda bilgisayara yayılıp ağları çalışmaz hale getirmesi sonucu yakalandı. Ceza durumu üç yıl ceza aldı. dört yüz saat amme hizmeti yaptı ve on bin beş yüz Amerikan doları ceza ödedi. Tim Berners-Lee, World Wide Web yani W W konsepti Berners-Lee'nin icadıdır. Yine beyaz hacker olarak nitelendirilen Tim, üniversite yıllarında hacker suçlaması ile ceza almış ve bilgisayarları kullanması üç yıl boyunca yasaklanmıştı. Üniversite yıllarında kendi bilgisayarını kendisi yapmış olan Lee, H T T P sisteminin üreticisidir. Lloyd Blankenship adı bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren çeşitli hacker gruplarının içinde geçen Lloyd Blankenship, bin dokuz yüz seksen altı yılında yakalanmasının ardından kendi hacker manifestosunu yazdı. Bu manifestoda hackerların suçlu değil meraklı insanlar olduklarının altını çizen Blankenship, bin dokuz yüz doksan beş yılında çekilen Hackers adlı filmde ilham kaynağı oldu. Adrian Lamo, evsiz hacker olarak adını duyuran Lamo'nun en çok ses getiren operasyonu New York Times ve Microsoft'un sistemlerine girmiş olmasıydı. Aynı zamanda Yahoo, Bank of America, Citigroup ve Cingular sistemlerine de girmiş olabileceğini tahmin ediliyor. Ceza aldı mı? altmış beş bin dolar ceza aldı. altı ay ev hapsi ve iki yıl bilgisayara dokunmama hükmü verildi. Cezasını çekti. Şu anda dışarıda.